Selamlar sevgiler, yeni bir video hepiniz hoş geldiniz. Bursalıysanız sizden gelen kestane şekeri ister, giden kestane şekeri ister. Peki hiç sordular mı bu kestane şekeri nasıl üretiliyor? Buyurun başlıyoruz. Kardelen kestane şekerinde bir kestane şekerinin serüveni.
Şimdi en baştan soyum bölümüyle başlayalım. Kestanelerimiz kamyonlardan geldikten sonra yaklaşık günde 3000 ton kestane soyuyoruz biz. En baştan bu gördüğünüz kazanda çatlatılıyor. Çatlatılan kestaneler 3500 bıçak içeren kapalı sistemde soyulmaya başlanıyor. Soyulan kestaneler daha sonra raflar yardımıyla buharlı sisteme aktarılıyor. Bıçağın alamadığı bölümler tekrardan buharlı makinenin içinde soyuluyor. Sonra da bir fırça yardımıyla üzerinde kalan tortular, kabuklar atılıyor. Kestane yapısı itibariyle düzgün bir meyve olmadığı için makine yardımıyla ve buhar yardımıyla bir yere kadar soyulabiliyor. Yine tekrardan insan gücüyle, iş gücüyle kusursuz bir hale getirmeye çalışıyoruz. Soyulup mavi poşetlere konulan kestaneler yıl içerisinde kullanılmak üzere -18 derecede muhafaza ettiğimiz böyle gördüğünüz buzhanelerde bekletiliyor.
12 ay boyunca burada koruyorsunuz.
Aynen öyle. Yeni hasat zamanına kadar burada muhafaza ediyoruz. Yıl içerisinde kullanılıyor. Yeni hasat zamanında tekrardan yeni kestanelerimizi fabrikamıza alıyoruz.
Çünkü kestanenin de bir mevsimi var. Hangi mevsimde siz bu kestaneyi topluyorsunuz, işliyorsunuz?
Ekim ve Kasım aylarında kestane toplanıyor. Ondan sonra bir soyum zamanı yine bir Şubat'a kadar, Mart'a kadar devam ediyor.
Tolga, kestanelerin burada bir bağlanma aşamasını görüyorum.
Evet.
Burayı da bize bir anlatırsan.
Buzhaneden çıkarılan kestaneler parçalanmaması için böyle gördüğünüz şekilde elle tek tek bağlanıyor. Ondan sonra kaynama bölümüne aktarılıyor. Çünkü sıcağa maruz kalan kestaneler içeride bir parçalanma olmasın diye, bölünme olmasın diye bu şekilde bağlıyoruz.
Yani biz bu kavanozu açtığımız zaman bütün bütün güzel güzel duruyor ya, onu durmasını sağlayan bu bağlanma bölümü herhalde.
Aynen öyle. İşin formülü burada diyebiliriz. Şimdi sırada kestanenin kestane şekerine dönüşme aşamasındayız. Kaynama bölümüne geçelim. Sıcak şurupta kaynadıktan sonra kestane şekerleri bekleme ünitesine alınıyor, soğuyor. Şurubu iyice içine doğru emmesi için 2-3 günlük bir süre gerekiyor bunun için. Ondan sonra tekrardan paketleme bölümüne açılmak üzere sevk ediliyor.
Herhalde kestaneye lezzet veren iki aşamadan birisi burası. Önce lezzetli bir kestane seçimi.
Aynen öyle. Aynen öyle. Lezzetli bir kestane seçimi, kestanenin iyi pişip şerbeti iyice içine çekmesi, ondan sonra düzgün bir bekleme süresi.
Ardından
2-3 gün beklenen kestane şekerleri burada paketleme bölümüne geçmek üzere dinlendikten sonra bezlerinden çözülüyor ve tekrardan paketleme bölümüne doğru devam ediliyor.
Burası hazırlanışta artık son aşama.
Evet, artık
Bundan sonrası tamamen paket ve ambalaj.
aynen öyle.
Tolga, üretime ayrılmış kısım kadar da neredeyse ambalaja da büyük bir bölüm ayrılmış. Burada hangi işlemler oluyor?
Evet. Kapsüllere konulan kestane şekerleri tek tek baraklandıktan sonra ondan sonra paketleme bölümüne aktarılıyor. Üretirken özenle üzerine titrediğimiz kestane şekerlerini paketlerken de aynı şekilde devam ediyoruz. Aynı özeni göstermeye çalışıyoruz.
Yani lezzet kadar sunum da önemli diyorsunuz bizim için.
Kesinlikle önemli. Kestane şekeri hediyelik bir ürün olduğu için zaten sunuma da çok büyük önem verilmesi gerekiyor. O yüzden paketlenirken de olsun, üretirken de olsun aynı özen gösteriliyor.
Burada başka sunum şekilleri var mı? Ne şekilde sunuyorsunuz ürünü?
Evet, birçok farklı şekilde sunulabiliyor. Kavanozda şerbetin içinde sunulabiliyor. Paketlerde, baraklara sarılmış şekilde, ev tipi dediğimiz kaselerde ve bir yıllık maron konfit olarak adlandırdığımız ürünlerde sunabiliyoruz.
Böylelikle kestane şekerinin serüvenini tamamlamış bulunuyor muyuz?
Aynen öyle. Biz de A'dan Z'ye kestane şekeri nasıl üretilir onu görmüş olduk.
Bence ama serüvende bir nokta eksik kaldı.
Neresi?
O da yemesi bence.
Aynen öyle. Hadi şimdi yemeğe geçelim.
Tolga, üretimi gördük. Şimdi taş eve geldik. Hem burada kestane tadına bakacağız. Çayımızı içeceğiz ama siz burada çok keyifli bir ortam yapmışsınız.
Evet. Evet, burada misafirlerimizi ağırlamak için böyle bir taş ev düşündük. Burada ilk kullandığımız makineleri sergilemek için 95 yılından kalma kestane püresi, 97 yılından kalma kestane ezmesi için bir makine. Ve bu
Burada da ben tanıdık simalar görüyorum. Onlara da bir bakalım istersen.
babamla Maria Sharapova yan yana orada komşu oldukları için. Hem de burada da Paris Fuarı'ndan kalma François Hollande'la bir fotoğraf var. Standımızı ziyarete gelmişti.
Yani burada diyorsun ki Bursa kestane şekerisini dünya tanıyor.
Evet, aynen öyle. Tek amacımız da o aslında, en büyük amacımız.
Yine burada siz gelen misafirleri karşılamak için kullanıyorsunuz.
Evet, burada kestanenin serüvenini izletiyoruz. Yine biz çektiğimiz gibi aynı şekilde çekimleri yayınlıyoruz burada. Hem kestanenin nasıl kestane şekerine dönüştüğünü izliyorlar. Hem de hoşlarına gidiyor. Hoş bir vakit geçirmek için güzel bir aktivite oluyor.
Valla burada hoş geçirilmeyecek gibi değil. Şömine yanıyor, kestane şekeri var.
Evet. Aynen öyle.
Keyifli bir ortam. Ben de geçeyim biraz da sohbet edelim. Bu keyifli ortamda ben de vakit geçirmek isterim.
Tabii, tabii başkanım.
Şimdi Tolga, biraz kestane şekerinin tarihinden ve kardelen kestane şekerinden bahsetmek istiyorum.
Tabii.
Bahsederken de biraz seni lafa tutacağım ki buradan biraz demeyeyim, hatta bol bol kestane şekeri yiyeyim bu arada ben de.
Tabii.
Tarihinden başlayalım. Ne zamandır Bursa'da üretiliyor? Bursa'yla nasıl bağdaşlaştı?
Kestane şekeri bildiğimiz kadarıyla Bursa'nın Cumalı Kızık tarzı köylerinden, daha çok dağ yamaçlarında bulunan köylerden yetişen kestanelerden yapılıyor. Osmanlı'ya kadar dayanıyor tabii bunun serüveni. En baştan pekmezle yapılırmış köylerde. Ondan sonra daha çok sanayileşmesiyle birlikte Bursa'ya mal olmuş bir ürün. Dünyada ise bildiğimiz kadarıyla Fransızlar tarafından da geliştirilen bir ürün. Aslında ilk menşei, ilk çıkış noktası Türkiye mi Fransa mı orası biraz tartışmalı ancak Fransa bizden önce sanayileştiği de bir gerçek. Biz de fuarlara giderek, işte dünyaya tanıtarak, ihracat yaparak Bursa kestane şekerinin Fransa'ya özgü değil de aslında Türkiye'de de Bursa'da da yetiştirildiğini, tanıtıldığını, ihracatının yapıldığını göstermek istiyoruz.
Aslında siz bu konuda da Bursa için önemli bir misyon taşıyorsunuz. Çünkü bu kestane şekerini bütün dünyaya anlatıyorsunuz ki burada da bildiğim kadarıyla birçok ülkeye de buradan kestane şekeri gitti.
Evet, buradan yaklaşık 36 tane ülkeye ihracatımız var. Hiç durmaksızın ihracatımızı yapıyoruz. Bursa kestane şekerini tanıtmaya çalışıyoruz tüm dünyaya.
Valla bugün baktığımızda baklavamıza sahip çıkmak isteyenler var.
Evet.
Yoğurdumuza var, barda var. Bütün ürünlerimize bir dünyadan bir ilgi var. Ama işte ise siz bu fuarlara gidip bol bol anlatın. Bursa kestane şekerini hem dünya tanısın hem de bize ait olan bir ürün. Yüzyıllardır bu evlerde yapılan bir ürün.
Evet.
Kardelen kestane şekeri olarak nasıl başladı hikaye? Kaç yıldır buradasınız? Ondan da bahsedelim.
Kardelen Kestane Şekeri olarak 1995 yılında kuruluyor İlka Şekerleme bünyesinde. Babam ve ortağı Zafer Bey tarafından en baştan imalata başlanıyor.
Sen burada aynı zamanda ikinci kuşaksın.
Evet, ikinci kuşağım. Ben ve Zafer Bey'in oğlu Utku Bey de ikinci kuşakta üretime devam ediyoruz burada. 1995 yılında kuruldu söylediğim gibi. Orada en baştan Adalet Mahallesi'nde üretime başlıyor. Bursa'nın Adalet Mahallesi'nde. Ondan sonra yaklaşık bir 11-12 yıl önce buraya Yaylacık'a geliyoruz. Çalı mevkinin az geçtikten sonra Yaylacık köyüne. Bu şekilde üretimimize devam ettiriyoruz. Bünyemize soğuk hava depolarını, soyum tesisini katarak makineleşme yolunda hızlı ilerlediğimizi söyleyebilirim.
Peki buranın şu an kapasitesi, üretim kapasitesi ne kadar?
Yılda 800 ton üretim kapasitesi var buranın. Soğuk hava depoları ile birlikte, soyum tesisiyle birlikte, üretim kazanları ile birlikte yılda 800 ton işleme kapasitesine sahip.
Yani bu da demek oluyor ki Bursa kestane şekerini hem Türkiye hem dünya çok seviyor. Bu kadar bir üretim olduğuna göre bunun tabii ki de bir alıcısı da var.
Tabii ki muhakkak yani talep olmadan arz pek bir işe yaramıyor zaten.
Bu konuda da biz hem yurt içinde olsun hem yurt dışında olsun hem private label yaptığımız ürünlerle, mağazalarımıza koyduğumuz ürünlerle de kestane şekerimizi herkese ulaştırmaya çalışıyoruz.
Kestane şekerini bugün biraz sizlere anlatmak istedik. Tabii en merak edilen de nasıl üretiliyor onları da göstermek istedik.
Tabii ki.
Tolga, sana çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Güzel bilgilerin için üretimi de bize açtın.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Geldiğin için, gösterdiğin için insanlara.
Var mı eklemek istediğin? Yavaş yavaş kapatalım mı?
Yani eklemek istediğim, insanlar bu Bursalı olarak da Bursa kestane şekerine sahip çıkmalarını da bekliyoruz insanlardan. Çünkü Bursa aynı zamanda sadece kestane şekeri olarak da değil, yani gastronomi şehri. Tüm Bursaların zaten buna karşı bir ilgi alakası olduğunu da biliyoruz. Sahip çıkmalarını da bekliyoruz. Kestane şekerini bol bol yesinler, yedirsinler.
Misafirliğe giderken deyin ki bizim Bursa'mızda bir kestane şekeri var. Sen bunu yıllardır nasıl tatmazsın deyin. Daha önce tattıysa da bir hatırlatın çünkü çok özlemiştir. Ve bu sözlerle artık veda ediyoruz. Tolga'ya tekrar teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bugün Kardelen Kestane Şekeri'ndeydik. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bol bol abone olarak, beğenerek, yorum yaparak da destek olabilirsiniz. Görüşürüz.